Was haben wir von unseren Müttern gelernt? Eine gut gemachte Arbeit zu würdigen. Bana bakın, birbirinizi dışarıda gebertin, evi daha yeni temizledim ha. Die tragikomischen Aspekte des Lebens. Sen daha orada gülmeye devam et, ben seni tam güldüreceğim. Beständig zu sein. O ıspanak bitinceye kadar sofradan kalkmak yok. Übertreiben. Sana 500 bin defa söyledim kirli ayakkabılarına girme diye. Verhaltenspsychologie. Babana çekeceğini keşke biraz bana çekseydin, ne olur. Eifersüchtig zu sein. Dünyada senin annen baban gibi mükemmel bir aileye sahip olamayan kaç çocuk var biliyor musun? Geduldig zu sein. Baban eve gelsin, sen görürsün. Unsere Recht zu nehmen. Eve girelim, ben sana gösteririm. Zu kommunizieren. Sana bir şey sorduğumda cevap ver.
Ne diyeyim anne?
Sus! Bana cevap verme. Medizinisches Wissen zu lernen. Gözlerini öyle şaşı yapınca öyle kalıvereceksin bir gün. Reif zu sein. Bu tabağın hepsini bitirmezsen asla büyüyemezsin. Die Weisheit. Benim yaşıma gel de anlarsın o zaman sen. Und wir haben die Gerechtigkeit gelernt. Bir gün senin de çocukların olacak. İnşallah. Onlar da senin bana yaptıklarının aynısını yapacaklar. Kurban olduğum Allah'ım. O günleri görürsem eğer. Hallo. Hallo? Ist jemand da? Niemand? Etwas ist nicht richtig. Hallo? Kann irgendjemand mir helfen? Alles war in Ordnung. Was soll das sein? Hallo? Hallo, hier Frau EKTAŞ. Hallo, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Wie ich immer sage, bitte auf meinem Kanal abonnieren, einen Like geben und einen Kommentar schreiben.
Hocam merhaba, hoş geldiniz. Bir bağlantı kurmaya çalışıyordunuz da, hayrola?
Evet, Hollanda'yla.
Niye? Almanca bitti, Hollandaca'ya mı başlayacağız?
Yok öyle değil de küçük bir izleyicimden bana selam varmış. Arayıp karşılık vermek istedim ama bir türlü ulaşamadım. O zaman buradan selamımı yolluyorum. Hallo Miran Kurnaz.
Hadi derse başlayalım. Bugün belirsiz zamirleri işliyoruz. Belirsiz zamirler ne arkadaşlar? Biri, hiçbiri, kimisi, bazısı, hepsi, herkes gibi ifadeler belirsiz zamirlerdir. Almanca niemand, jemand, alle, einer, welch, etwas gibi. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Bu zamirler bazen kişiler için, bazen eşya için, bazen de her ikisi için kullanılır. Peki kişiler için hangileri kullanılıyor? İşte bunlar. Man, jemand, niemand. Man kişi demek. Üçüncü tekil şahıs olarak düşünün. İsmin gerekmediği durumlarda man koyabilirsiniz. Jemand birisi, herhangi birisi. Niemand hiç kimse. Bunun olumsuzu. Şimdi bu üçünün çekimini göreceğiz ama ondan önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Irgend dediğimiz bir kelime var. Bu herhangi anlamına geliyor. Jemand yani birisi kelimesinin önüne eklersek, yani irgendjemand dersek herhangi biri olarak daha da durumu belirsizleştirmiş oluyoruz. Videonun başında kullandığım gibi kann irgendjemand mir helfen? Biri bana yardımcı olabilir mi? Yani herhangi biri anlamına geliyor. Hadi tahta gelsin, çekimine bakalım. İşte man, jemand ve niemand'ın çekimini verdim. Arkadaşlar man'ın çekimini fark ettiniz mi? Nominatifde man olarak kullanacaksınız ama akuzatif ve datifde ein olarak kullanılır. Genitif formu yok. Bakalım der için man, einen, einem. Die için man, eine, einer. Das için man, ein, einem. Türkçe olarak bir, biri, birine gibi ifadeler için kullanılır. Peki jemand ve niemand'ın çekimi de bu şekilde arkadaşlar. Nominatifte jemand, akuzatif jemanden, datif jemandem ve genitif jemands. Niemand için nominatif niemand, akuzatif niemanden, datif niemandem ve genitif niemandes. Önemli bir nokta daha. Arkadaşlar bu belirsiz zamirler cümle başında değillerse küçük yazılır. Birer de örnek yazalım mı? Kann irgendjemand mir helfen? Bana biri yardımcı olabilir mi? Ist jemand da hier? Biri burada mı? Nein, niemand ist hier. Hayır, hiç kimse yok burada. Peki insan dışındaki varlıklar için kullandığımız belirsiz zamirlerimiz. Etwas, nichts, alles ve welch. Etwas bir şey anlamına gelir. Yine burada da irgend ile durum iyice belirsizleştirilebilir. Irgendetwas, Gibt es noch irgendetwas? Başka bir şey var mı? Bu etwas pratik dilde de was olarak kullanılıyor. Gibt es noch was? Başka bir şey var mı? Etwas bazen de biraz anlamına gelir. Hast du noch etwas Zeit? Biraz daha zamanın var mı? Peki nichts etwas'ın olumsuzu. Yani hiç anlamına gelir. Hörst du etwas? Oder hörst du was? Nein, ich höre nichts. Bir şey duydun mu? Hayır, hiçbir şey duymadım. Was ist passiert? Ne oldu? Nichts. Hiçbir şey. Peki alles her şey anlamına gelir. Alles geht schlecht. Her şey kötüye gidiyor. Welch daha çok günlük pratik dilde kullanılır ve çekimlenir arkadaşlar. Yani welcher, welchen, welchem, welches gibi. Da gibt es kein Käse mehr. Başka peynir kalmamış. Haben wir noch welchen? Başka yok mu? Käse'nin artikel der olduğu için, haben da akuzatif aldığı için o yüzden welchen dedik. Her ikisi yani hem isim hem eşya için kullanılan belirsiz zamirler. All, einige, jede, ein, kein, mehrere, manch. All hepsi anlamına gelir ve çekimlenir. Yani aller, allen, allem, alles gibi. Bunun devamını siz getirebilirsiniz. Alle wollen den neuen Film sehen. Herkes yeni filmi görmek istiyor. Einige birkaç anlamına gelir ve o da çekimlenir. Yani einiger, einigen, einigem, einiges gibi. Sie kaufte einige Früchte. O birkaç meyve aldı. Jede herkes anlamına gelir ve <laughs> tabii ki çekimlenir. Yalnız çoğulda alle olur. Çekimi jeder, jeden, jedem, jedes gibi. Das weiß doch jeder. Bunu herkes bilir. Ein, kein. Bir ya da hiç. Mein Freund hat ein schönes Auto. Hat deine auch eins? Manch bazı anlamına gelir ve çekimlenir. Manche glauben perfekt zu sein. Bazıları mükemmel olunacağına inanır. Mehrere çoğu anlamına gelir ve çoğul olarak kullanılır. Mehrere sind davon überzeugt. Birkaçı buna ikna oldu. Okay Leute, das war's für heute. Hat jemand von euch Fragen? Oder andere Beispiele? Oder möchte einfach Hallo sagen? Dann bitte schreiben Sie hier in die Kommentare. Und vergisst bloß nicht, an diesem Kanal zu abonnieren. Bleibt froh und gesund. Tschüss!